Ya bu aralar durgun ha olaylar.
Şu an bulunduğumuz bu sokakta çocukları darp etmesiyle gündeme geldi. Sabah saatlerinde Kocaeli gündem olarak yaptığımız haber Türkiye genelinde kısa sürede büyük ses getirdi.
Testo çocukları dövmüş bu.
Yüzüne kuru kafa maskesi takarak tam
<laughs> Oğlum no chat. Yayındayız ya. Görmüyor musunuz? Oğlum chat yakala... Nasıl yani ya? Hala bozuk mu?
Yo. Bir herkes bir yazsın bakayım.
Ay ki... Herkes bir aynı anda bir yazabilir mi abi? Vay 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 Demet abla hoş geldin. Otur be şöyle. Tamam tamam şu an düzeldi ya. Herkes girebiliyor işte.
tam bu noktada çocukları kovalayan ve darp eden bu şahıs emniyet güçleri tarafından gözaltına alındı. İfadesinin ardından da serbest kaldı.
Abi sana bir oyun attım.
Yapmış olduğumuz haber sonrasında kendi sosyal medya hesabından açıklama yaparak çocukların kendisini küfür ettiğini
Ayağına oje falan sürüyorsun. Tam senlik yani.
Ayağını oje sürme oyunu mu?
vesaire birçok açıklama yaptı. Biz de gerçeği öğrenmek için tam da bu noktaya geldik.
Bakarım şimdi. Tamam abi neymiş olay?
İşte o sosyal medya fenomeni tarafından darp edilen, dayak yiyen çocuk şu an yanımızda. Berat, seni yanıma alayım kardeşim.
Hani?
İşte birebir Berat'ın olayla hiçbir alakası yokken o şahıs tarafından darp edildi. Berat, olay nasıl oldu? Olay sana nasıl geldi? Bir anlatır mısın? Oysa ki hiçbir alakan olmadığını söylüyorsun.
Ben bir şey yapmıyordum. Anıtta oyun oynuyorduk. Ondan sonra e, arkadaşlarım geldi dedi, Testo Taylan geldi fotoğraf çekinek dedi. Ben kapıda oturuyordum. Bu, sonra gittiğimizde iki üç patenle
Bu yapay zeka mı? Bu gerçek mi ya? Anlamadım ki amına koyayım. Bana bir... Benim gerçeklik algım mı bitiyor acaba yavaştan? Yayın düzeldi mi eski mi bu A Q? Oğlum ne oluyor şu an? Eski nasıl? <laughs> Gerçeğiz gerçek buradayız amına koyayım. Dünkü yayın diyor.
çocuk küfür ediyordu ona. Ondan sonra iki üç dakika sonra Testo Taylan denen şey çıktı. Geldi orada çocukları kovaladı. Ben de şu noktada duruyordum. Ondan sonra geldi. Bunları bulamayınca geldi beni dövdü. Ondan sonra gene gitti arkaya doğru. Bulamayınca onları gene geldi darp etti.
Ya iki kere mi seni dövdü?
Evet. Sabahleyin gene buraya gelirken bana para teklif etti dedi affet beni falan diye.
Şikayetçi olmaman için mi sen, sana para teklif etti?
Evet.
Kaç para acaba la?
Evet. Evine hatta bahçesine falan çağırdı.
Korktun ama değil mi?
Abi sen kaç paraya te- affederdin?
Esen Hanım, oğlunuz hiç
He?
Kaç paraya affedersin abi Testo Taylan'ı?
Ya Testo Taylan da şimdi doğru düzgün dövmez ki amına koyayım. Kaslı maslı şimdi.
İyi, iyi bir para isterim mi diyorsun? İyi bir para isterim mi?
Sağlam bir para alınır yani. Sağlam.
Kadıköy Boğası videolarının gelirlerini istiyorsun.
Lan siktir kaç para gelecek o videolardan? Bakayım amına koyayım.
<laughs>
Bak abi. <laughs>
Testo Kadıköy Boğası.
sekiz milyon biri.
üç bin dolar gelsin hadi.
Oğlum sekiz milyon sekiz milyon izlenmiş lan ikisi.
He.
Hadi on beş bin, on beş bin dolar falan gelir buradan maksimum.
altı yedi bin dolar. Az.
on beş bin dolar.
Max o da yani.
altı yüz. Benim kaç günlük yövmiyem biliyor musun? Dur bakayım.
Az ya.
Abi benim bir buçuk yıllık yövmiyem. İşte iki buçuk yıllık pardon.
Baba yani ben sekiz yüz sekiz yüz bin liraya dayak mayak yemem, onu söyleyeyim yani.
Git YouTuber olsan oğlum.
beş yüz bin altı yüz bin desen yenmez.
Utkucan'ın attığı tweet'i gördün mü?
Neyi?
Utkucan'ın attığı tweet'i.
Sarhoş o amına koyayım. Sarhoş dışarıda oturuyordu.
Eray sana feci kaydı diyen var.
Binary Yıldırım. Binary Yıldırım.
Güzel. Güzel.
Ya bu Utku, Utku'yu hapse mi atsalar ne olsun? Bir şey öyle bir değişiklik olsun Utku'ya, öyle bir şey lazım ya. Peki mesela size kaç para versem beni dövebilirsin dersiniz chat? Eray ne diyor ya? Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? on k on bin liraya okey misin Ferhat? yirmi liraya okey olan var amına koyayım. On, o nasıl iş ya? yirmi lira çok ucuz diyorsunuz oğlum.
Abi bir otuz bine dayak yerim. Bir ay evde yatarım biliyor musun? Bir ay işe gitmem.
otuz bin T L aynen işe gideceğine.
Bir ay, he, bir ay evde daya, bir gün dayağımı yer, o yirmi dokuz gün yatarım abi mis gibi.
Aa, aynen öyle. Vallahi zeki adamsın lan Makao.
Abi yüksekte gözümüz yok, keyfimizi yapalım ya. Keyif bu hayat.
Aptal amına koyayım.
Hiçbir suçu yokken bir fenomen tarafından darp edildi. Siz duyup buraya geldiniz. O andan sonra ne oldu?
Abi bu gerçek mi şu an?
Duyup buraya geldiğim zaman oğlumun suçsuz olduğunu söylediğim zaman bana da bağırmaya
Bunlar yapay zeka abi bu arada.
Birden sanki oğlumun yapay oldu sonra Hulk gibi çıkaracak arkaya doğru koşacakmış gibi gelmiyor mu artık videolar? Bu yapay zeka olayı çok bozdu ya, benim beyin yapım bozdu, kafa yapım.
başladı.
Ben testten yapay zeka.
Vuracağım, edeceğim, sana mı soracağım gibilerinden benim üstüme de yürüdü. Bana da darp etmeye kalktı. O esnada arabadan dört tane genç indi. Karşındaki bayan olduğunu unutma dedi. Niye bayana üstüne yürüyorsun deyip aracına binip gitti. O zaten ondan sonra raporumuzu falan aldık, şikayet. Bu sabah tekrar oğlumu yolda görüyor, evine çağırıyor. Berat ben sana işte suçsuz olduğunu biliyordum. Para teklif etmiş. Oğlum bana bunun haberini verdi.
Siz geldiğinizde buraya yüzünde kuru kafa maskesi mi vardı?
Evet, dişleri falan şey maskeyle geziyordu zaten. Yüzünü o zaman karakolda yüzünü gördüm.
Evet, bu arada biz Kocaeli Gündem olarak haberi yaptıktan sonra e, şahısla alakalı birçok ihbar, birçok şikayet geldi.
Oğlum bu nasıl bir iş la?
Daha dün sabah bir bisikletli çocuğu darp etti. Hatta bisikletini de kırdı. Gelen iddialar arasında yine
Oğlum bu yapay zeka gibi duruyor bana ya.
Bana da öyle geliyor, geliyor da değil ya. Alttaki video dur bakayım.
Değil mi?
Birçok gerçek olmayan bilgi var. Birinci ağızdan ben anlatayım olayı.
Bu yapay zeka bence.
Ben şu an İzmit'teyim. Normalde burada oturmuyorum. Bir aile evi var burada bizim. Ben arada buraya geldiğimde bu evin konumundan dolayı beni inanılmaz rahatsız ediyorlar. Evin bahçesine girmeler, gelip zile basmalar, küfür etmeler, evin önüne gelip küfür edip kaçmalar. Yani eve girdiğim anda nereden haberleri oluyorsa Beni sürekli bir taciz etme durumu var. on on beş kişilik gençler, çocuklar böyle grup halinde geliyorlar. Tek kişi de gelmiyor. Ben bunları defalarca sözlü şekilde uyardım. İnsan gibi.
Ulan dayak yiyen çocukla hiç alakası yokmuş amına koyayım.
Sabrettim, sabrettim. Bak yapmayın, eve geliyorum, yorgunum. Ya evde yatıyorsun, adam evin önüne gelip bağırıyor. Sen dışarı çıkınca da kaçıyor. Yani insana zorla cinnet geçir, tahrik et, küfür et, ailevi değerlerine küfür et evin önüne gelip. Sonra da o karşı
Ya seni kim taciz etsin A Q? Ya Elanur Hanım niye etmesin? Adam ünlü. Aslında doğru bir şey söylüyor. Yani sinir bozucu bir şey. Evinin bahçesine girip sövüyorlarsa bir şeyse falan. Elanur Hanım niki ya. Elanur Hanım diye. Taciz suç mu ya? <laughs> Taciz suç muymuş ya?
taraf bir şey yapınca suçlu olsun. Elbette ben çok daha sabırlı olmalıydım. Yani hiç çıkmamalıydım, polisi aramalıydım.
Yani dövmesi tabii ki doğru. <laughs> Dövmesi yanlış tabii ki ama para teklifi de alınırdı para yani. Ben ben dövmem oğlum. Ben niye döveyim amına koyayım? Yani ben öyle öyle oturmam ki öyle. Ses mes yapılıyorsa ben rahatsız oluyorsam şimdi insanları tek tek gidip bu konuyla ilgili eğiteceğime kendim alır başımı giderim aga. Daha güvenlikli, daha şey bir yerde otururum yani. Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Sağ olun, teşekkürler.